Benimle dans eder misin?
Sen arkadaşlarınla eğlenmene bak.
Niye? Kendini yaşlı mı hissediyorsun?
Yaşlı değil, fakat farklı ve yabancı hissediyorum.
Gitmeni istemiyorum.
Keşke mecbur olmasam.
Neden mecbursun? Zorla mı gönderiyorlar?
Hayır, ama hayat zorluyor. Çocukluğum, gençliğim, mesleğim.
Ya ben? Seni seviyorum.
Ben de. Ama mesleğimi de en az senin kadar seviyorum.
Ne olur yokuşa sürme. Bırakırsın bu mesleği, olur biter. Hem ne kazandırıyor ki sana?
Amacım çok para kazanmak değil Gamze. Onurlu bir yaşam sürmek.
O zaman müsaade et, senle geleyim.
Olmaz. Gerçek yaşam senin düşündüğün gibi değil. Yarın otomobil yerine eşeğe bindiğin zaman pişman olursun.
Ne demek istiyorsun?
O kadar açık ki. Farklı doğmuş, farklı büyümüşüz. Sen kışın sıcak sulu, kaloriferli apartmanların, yazın deniz kenarlarının bikinili mayolu kızısın. Benim tatilim ise ekin dererek, tezek toplayarak geçer. Hani Orhan Veli ne demiş Gamze? Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Beraber olamayız. Yollarımız ayrı.
Hocam yedi kişinin üzerinden atlayabilir misiniz?
Sanmam.
Hayret, o atlardı.
Kim atlardı?
O.
O kim?
Hani benim adımdan.
Senin adın neydi?
Söyleyemem.
Deli misin lan sen? Niye adını söylemiyorsun?
O zaman onun adı belli olur.
O kim?
Benim.
Sen kimsin?
Hocam benim adımı yasakladın ya.
Yoksa Ekrem mi?
Vallahi ben söylemedim hocam. Siz söylediniz.